Benim dizimi de izleyin diyor.
Mardin'e, o zaman Mardin'e, uzak şehir ekibine buradan selamlar.
Olcay Neci?
Bir de orada bir adamım var benim Ertem.
Uzak şehir.
Orada çok enteresan bir tip var. Adana 01'den Kadir. Kadir denilen bir tip var orada bak. Bir olağanüstü fantastik bir adam var orada Kadir.
Oo.
Bak inan gör tipini. Bu Kadir'in tipini bulsana o Kadir'in.
Biz bu programı sabah 11'de yapsak.
Uzak şehirdeki Kadir'in. Bak uzak şehirdeki Kadir'in tipini getir Adana 01'den bir getirin. Çok ilginç bir tip.
Adana 01.
Bak çok ilginç bir tip. Getir onu.
Biz pazar sabahları böyle program yapsak.
Şey de güzel ama Ertem.
Ya şimdi araya katalım. Bu akşam maç yok. Ama birazdan Ertem şimdi bakacak maçları.
Ben şeyde izledim.
Maç var, Trabzon maçı vardı, yenildi ya.
Bu Cihangir Cumhuriyeti var.
Aa,
Trabzon
Cihangir Cumhuriyeti tabii de.
bir de bir
maç kaybetti bugün, maç var.
Cihangir Cumhuriyeti'ni beğendim.
kusura bakmasın.
Konyaspor'la.
Bir sahtekar var. Bir dizi var.
Kim o?
Halit Ergenç. Kral kaybederse.
Her şey kral kaybedersin.
Apo bir sahtekar inanamazsın.
Halit Ergenç sahtekar mı?
Tabii sahtekar oynuyor.
Bak bir dizide bir sahtekar oynuyor.
Ha, sahtekar oynuyor.
Bak sana bir şey anlatayım.
Korkunç sahtekar.
Karısını aldatıyor. Karısının en yakın arkadaşıyla.
Allah belasını versin.
Dinle. Bak dur.
Aa.
Ya bir dinle.
Karısını aldatan adamın Allah
Ya kızma.
Az bile
belasını versin.
Ya karısını aldatıyor.
söylüyorsun.
Arkadaşı bak
Şerefsiz.
Terbiyesiz.
karısının en yakın arkadaşıyla karısını aldatıyor.
Alçak.
Ahlaksız.
Ne diyor biliyor musun? Karısına. Benden özür dileyeceksin diyor.
Abi de özür dilerim.
Niye diyor? Bunu sen diyor içimize soktun diyor. Sen bize sen mi yaptın bunu diyor. Oğlum böyle bir şey var mı? Sahtekar Halit Ergenç. Ama Halit Ergenç çok iyi oynuyorsun.
Aa! Aa!
Seni tebrik ederim kardeşim. Gözlerinden öperim. Çok güzel oynuyorsun.
Bravo Halit Ergenç.
Abi harika bir dizi biliyor musun? Tavsiye ederim.
Yemin ederim Sinan abi çok iyi prodüktör o. Şaka yapmıyorum.
Nasıl dizi?
Çok prodüktörlüğü çok şey işte o kadar.
Ama senaryo nasıl? Beni diyor sen son mu yaptın diyor sahtekar ya. <laughs>
Aa!
Tam sahtekar tam.
Yeter bu kadar dizi hadi tamam ha.
Sinan abi senden bir ricamız var.
Buyur canım.
Öyle.
Biz seni dinledik o kadar. Ve biraz daha dinlemek istiyoruz.
Fıkra istiyoruz.
Fıkra ne olur.
Şu
Hatırım için.
Fıkra, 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 fıkra.
an fıkra konsantrasyonu değilim. Bir dakika. Şu an fıkra konsantre dizilerdeyim. Şu an dizideyim.
Fıkra ne olur.
Bir ara verelim de doğru söylüyor.
Bir ara verelim. Birazdan fıkraya döneceğiz.
Geçecek o.
O zaman haydi o zaman.
Senin futbola, bir futbola dönelim.
Hadi birazcık da futbol konuşalım.
<laughs>
Biraz da futbol konuşalım.
O zaman haydi bakalım.
Ödüm kopuyor.
Galatasaray ve Fenerbahçe kalan maçlar.
Oo! Ertem çok tehlikeli.
Turgut Öztürk. Canım benim Turgut Öztürk.
Kim o?
Turgut Öztürk canım kardeşim benim. Seni çok öpüyorum. Cerrah Hastanesi bizim Turgut Öztürk kardeşim benim.
Çok selamlar Turgut Öztürk'e, çok selamlar. Turgut Hoca.
Abdülkerim Durmaz'ın kazağını çok beğendim. Markasını öğrenebilirsek çok
Marka ismi
Oo.
seviniriz.
vermiyoruz.
Vermiyoruz.
The Kazak.
Bir şey söyleyeceğim.
The Kazak diyor.
Önemli birisi emniyetten bir bayan kardeşimiz.
Vallahi mı?
Bir arkadaşımız hem de bayan.
Oo, emniyet müdür bayan.
Sana söyleyeyim, sen onu söyle şimdi reklama girersin.
Reklama girer güzel kardeşim Mügeciğim.
Sen ona yazarsın.
Reklama girer. Evet.
Sen yazarsın.
Emniyetçi bir kız kardeşimiz.
Tamam sen.
Evet.
Aa, emniyetçi kardeşimize söyler misin? Şarkıcı Zara'yı dinlesin.
Aa bir dakika dur.
Şarkıcı Zara'yı
Zara ne yaptı ki?
Efe Girsoy.
dinlesin.
Zara ne yaptı?
Ya Sinan abi dinlemiyorsun ki. Emniyetteki o hanımefendiye söyle şarkıcı Zara'yı dinlesin.
Ha.
Niye?
Kazağın ne olduğunu anlar. Şarkıcı Zara.
Ha tamam anladım.
Şarkıcı Zara'yı dinlesin ya.
Ha.
Şimdi yarın Müjdeli bir haber var.
Ha.
Şarkıcı Zara.
Yarın da müjdeli bir haber var.
Ne oldu?
Efe Gürsoy'un bebek geliyor.
Oo.
Efe Gürsoy'un bebek geliyor yarın.
Abdülkerim abiye bak.
Allah'ın
Kim
Abdülkerim abi bakıyor.
izniyle.
doğuruyor ki? Efe mi doğuruyor?
Allah'ın izniyle
Ne oldu? Arkadaş benim beynim yandı. Efe mi doğuruyor? O kim doğuruyor?
Buse doğuruyor yarın. Yok. Efe Gürsoy'la Buse'nin yarın.
Efe Gürsoy doğuruyor. Doğuruyor yani.
Çocuk geliyor. Vay be Efe. Hadi bakalım baba oluyorsun koçum. Vay Efem benim be. Aylin Güney selam söylüyor.
Bilmiyorum. Aylin bobocuğum. Aylin Güney canım benim ya.
Ankara'dan selamlar diyor Aylin.
Hadi haftaya görüşürüz değil mi?
Aylin Güney büyük Fenerbahçeli Aylin.
Selam Selam faslına mı geçtik?
Of Aylin var ya candır bir tanedir.
Bitti mi o?
Fanatik Fenerbahçeli Aylin adam mıdır?
Çok fazla Fenerli ama.
Hanımefendiler içerisinde Türkiye'de
Allah.
Doğa Fenerlisi yok.
saha içi muhabirliğini yapan, flash interview yapan, Şampiyonlar Ligi denilince akla gelen ilk kadındır biliyor musun Aylin Güney?
Aynen.
Tabii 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 tabii.
Gitti Amerika'ya yerleşti. Orada NBA falan orada çalıştı.
Hakikaten doğru doğru.
Yani Aylin medyanın canıdır.
Hatta o diğer o şeydekiler onu taklit ediyorlar. O kız kadın bir şeyler görüyorum.
Yalnız dün var ya, dün gece çok şikayet aldım.
Çok çok başkadır.
Sosyal medyamdan. İnsanlar bana çok mesaj atmışlar,
Niye?
Ne oldu, ne şikayet ediyor?
şikayet ediyorlar. Evde uyuyamamışlar Rasim'in zilinden.
Şanından değil mi?
Rasim'in zilinden
Tıngır
Şan şan.
dolayı valla evdekiler sahur için yatmıştık, sahura kalkacaktık.
tıngır tıngır tıngır.
Bu zil mil ayıptır falan diye.
<laughs> Hapishane gibi.
Vallahi billahi senin bu zilin var ya, çok konuşulmuş, çok yazılmış.
Tıngır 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 tıngır.
Bu zili falan bir daha getirmeyin kardeşim.
Ama alarm zilleri çaldı.
Senin de bu zile karşı verdiğin tepki de hiç etik değildi Sinancığım. Seni de uyarıyorum.
Ancak Cihan'la eğlenirsen bu konakta kalmana izin veririm.
Dizi seyrediyor bu ya.
Baksana abi işte karaktere bak abi. Sadakat Hanım'a bak abi.
Sadakate bak bak.
Sadakat Hanım abi.
Böyle bir şey olur mu ya? Canlı yayında film...
Aa.
3 days later. Bir an önce boşan.
3 gün sonra.
Çok ters kadın abi. Çok ters kadın abi.
Sadakat Ahmet Çakar.
Çok ters kadın.
Ahmet Sadakat Çakar.
Yalnız beyler normale dönün, vallahi dönün.
Alya kızım sakin ol, Alya kızım sakin ol sen. Bırak uyuma ona.
Ya bu şaka mı ya? Hakikaten oğlum yayında mıyız? Biz dümenci misiniz? Nesiniz? Ben anlamadım sizi. Sinan artık hadi dönelim, maçları versene arkadaşım.
Heh.
Kalan maçlar dedin. Bu canlı yayında dizi seyrediyor ya. Bu dünya televizyon.
Antalya Cumhuriyet Başsavcı Vekili Gürkan Kütük kardeşime çok selamlar. Antalya Başsavcı Vekili Gürkan Kütük'e çok selamlar.
Ay efendim. Şu benim telefonu da getirin, telefon şarjda.
Sayın Başsavcım selamlar.
Enes, neredesin Enes?
Ay Şırnak'a tayin olmuş. Vay benim güzel kardeşim Şırnak'a tayin olmuş.
Aa! Başsavcı mı?
Vay.
Başlama mı?
Olsun, bütün topraklar bizimdir.
Şırnak Cumhuriyet Başsavcısı.
Türkiye'nin her toprağı bizimdir. Canım benim, başarılar, kocana selamlar.
Ertem.
Güzel kardeşim benim.
Şırnak Cumhuriyet.
Sinan hadi maçları versin.
Maçları biraz yorumlayabilir misin?
Çağdaş Güler diyor ki öleceğim gülmekten.
Ne var bunda gülünecek ya?
Birazdan fikstüre geçeceğiz. Şu an mesaj geldi. Dizi çok kritik yerdeymiş şu an. Finali yapıyor, çok sık, kritik bir yerde kaldı.
Sinan izlemesi lazım, izlemesi lazım.
Oğlum Kaya. Oğlum Kaya.
Yani onu seyretsinler diyorsun Sinan abi.
Oğlum Kaya. Bitti dizi bitti. Oğlum Kaya işi bitirdin ya.
Dizi, şu an dizi bitti.
Kaya karıştırdın işi. Kızı kaçırdı bitirdi işi ya.
Allah belanı versin seni.
Karıştık. Bela bela okuma.
<laughs> Ya oğlum be sana ne oluyor?
Kaya Allah seni kahretmesin Kaya.
Sana ne oluyor? Allah belanı versin diyor.
Kaya mahvettin işleri Kaya. Şahin'i yaktın Kaya.
Evet Kaya, ah Kaya, ah.
Ertem diyor.
Kaya yaktı işi Kaya. Hadi Ertem, şampiyonluk fikstürü daha avantajlı derin futbol.
Hayır.
Dönelim futbol Ertem'cim.
Yok, biz diziyi devam ediyoruz Sinan abicim.
Abi sen o... Buldun mu Kadir karakterini? Kadir karakterini. Serkan versene Kadir'i. Bak tipi gör, ilginç.
Tip.
Kadir karakterini ver Kadir. Kadir. Uzak şehirde Kadir. Tipi gör.
Oh. Oh.
Böyle bir adam var mı? Bak Erto.
Şuna bak tam ayı, tam psikopat.
Bak bak modele bak. Yok. Haydi yakışıklı çocuk ya. Bak bak.
Ay yakışıklı da şeyde.
Karizmaya bak Erto.
Ay şeyi diyorum.
Kadir'e bak.
Oynadığı karakter.
Gördün mü?
Kardeşim benim ya.
Kadir'in bak görüyor musun?
Ozan Can'dır ya Ozan.
Ozan'ın yanında. Ozan'ın yanında bak bak.
Kim o?
O Kadir.
Oo, Eşkıya'da da oynuyordu ya.
Eşkıya'daki o bu.
Bu Kadir ayrı.
Kadir bu. Adamın Adana'sı müthiş karakter bak. Bir oynuyor.
Müthiş karakter.
Böyle bir şey olamaz biliyor musun?
<laughs> Rasim'e benziyor.
Ben bu muyum?
<laughs> Benzemiyor mu Rasim'le?
Biraz andırıyor seni Rasim.
Vallahi andırıyorsun Rasim.
Ben bu muyum? Ben buyum yani.
Çok iyi oyuncu çocuk biliyor musun? Seviyorum. Ne yapayım idare edin. Ben de
Oğlum hocam o çok güzel.
Türk'üm ben. Türk dizileri çok seviyorum ya.
Ama çok da güzel takip ediyor. Var ya, yemin ediyorum.
Seviyorum ben ya. Aa, hoşuma evdeyim abi ben.
Yani bir dizi programı yapsa da reyting tutturdu.
Evdeyim ben abi, seviyorum. Evde bütün gün oturuyorum, dizilerimi seyrederim.
Ama güzel. Güzel. Güzel.
Kaydederim, seyrederim. İşim şimdi gideceğim, seyredeceğim.
Sen Netflix dizileri var. Var da mı?
Onları bitirdim, hepsi bitti.
Hepsi bitti bak. O Sinan abi bir numara ya.
Netflix'teki hepsini bitirdim.
Sinan abi bir numara ya.
Netflix'te bugüne kadar seyrettiğin en güzel dizi hangisi?
La Casa de Papel.
Bir. İkincisi?
Narkoz çok güzel.
Narcos. Bravo.
Narkoz çok güzel hocam.
Üç. Aynı. Ben de La Casa, Narcos.
La de baba. Narkoz da çok iyi.
Aynen. El Chapo.
Üçüncüsü El Chapo.
El Chapo güzel.
O da güzel.
El Chapo.
Bizim Türk dizilerinden bir başkadır güzeldi. O iyi güzel bir diziydi. Tabii de güzel diziler var. TRT Tabii var mı?
Tabii de güzel. Tabii müthiş.
Sevgili seyirciler, dizi ve sinema saatine hoş geldiniz.
Tabii platformu
Hadi.
Türkiye'nin en çok izlenen
Tabii de güzel.
da çok iyi.
Tabii de.
dizileri, en çok konuşulan
Tabii de güzel.
Hadi Ertemciğim.
sinema filmleri.
Maçları verelim Ertem.
Narkoz Tuyo. Sen Narkoz seyretmen lazım. Narkoz seyret.
Akasya Durağı'nın selamı var size.
Aleykümselam. Çağdaş Güler mi oynuyor?
Çağdaş Güler diyor ki Akasya Durağı'ndan yazıyorum diyor.
Hadi. Ne veriyoruz?
Ne yapıyor abi bunlar diyor. Akasya Durağı.
Oğlum biriniz gidin şu benim telefonumu alın, ben telefonsuzum.
Sağ ol Mustafa, Allah razı olsun.
Hayır. Allah.